Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Haksız mı? Neden diğerlerine de şart koşmuyoruz? Finlandiya'dan terörü diğer NATO ülkeleri de destekliyor. Neden hedef benim isyanı? Değerli izleyenler, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le bir araya gelen Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö, teröre destek konusunda neden hedef gösterildiklerini anlamadığını söyledi. Diğer taraftan uzmanlar, terör örgütüne destek şartının sadece İsveç ve Finlandiya'ya değil, tüm NATO ülkelerine şart koşulması gerektiğini vurguluyor. Türkiye'nin teröre destek verdikleri gerekçesiyle Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliklerini veto etmesinin ardından birlik içinde diplomasi trafiği sürüyor. Finlandiya'yı ziyaret eden NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ile görüştü. Görüşmenin ardından iki isim ortak basın toplantısı düzenledi. Niinistö da Türkiye ile müzakerelerde herhangi bir gelişme olup olmadığı ile ilgili soru üzerine ilerleme, diyalog kanallarımızın açık olması, görüşmelere devam etmemiz olarak düşünülebilir dedi. Terörü destekleyen diğer NATO ülkelerini kastederek kendilerine de müsamaha gösterilmesini isteyen Finlandiya Cumhurbaşkanı, ülkesinin Türkiye'nin endişeleriyle ilgili diğer NATO ülkelerinden farklı bir tutumu olmadığını, neden özellikle bu konuda hedef gösterildiklerini anlamakta zorlandığını kaydetti. Diğer taraftan uzmanlar, İsveç ve Finlandiya'ya şart koşmanın yetersiz olduğunu beyan ediyor. Emekli Tuğgeneral ve öğretim üyesi Doktor Naim Babüroğlu, Türkiye'nin diğer NATO ülkelerine de terörü desteklememe şartı getirmesi gerektiğini vurgulayarak şu ifadelerde bulundu. ABD desteğini PKK-PYD'den çekerse diğer ülkeler de çeker. O halde Türkiye'nin birinci muhatabı ABD, ikinci muhatabı İsveç ve Finlandiya olmalı. Bir üye ülkenin güvenliğini tehdit eden bir oluşuma ya da örgüte bir başka üye ülkenin herhangi bir şekilde desteği NATO'nun 14 maddeli kuruluş anlaşmasının değerlerine ve ruhuna aykırıdır. Destekleyemez. Türkiye diyecek ki NATO'nun genişlemesinde bir problemimiz yok. Ancak siz ABD olarak NATO'nun kuruluş anlaşmasının diğerlerine aykırı hareket ediyorsunuz. Suriye'nin kuzeydoğusundaki PKK-PYD bölücü terör örgütünden desteğinizi çekin. Yazılı taahhüt edin. Bu örgütün etkisiz duruma getirilmesi için gerekli adımları ya beraber atalım ya da Türkiye olarak ben atacağım, siz karışmayın taahhüt edin. Ama bu da yetmez. NATO'da Türkiye hariç 29 üye ülke var. NATO'nun belgesinde PYD, PKK terör örgütü ve onların kollarının, oluşumlarının hepsi terör örgütü listesine dahil edilecek. Dolayısıyla NATO kabul edince üyesi olan 29 üye ülkede terör örgütü listesine alacak. Türkiye bu iki maddeyi gerçekleştirmeden sadece İsveç ve Finlandiya'da bulunan bazı örgüt elemanlarının teslim edilmesi, İsveç'in PKK-PYD terör örgütüne desteği kesmesi ya da ABD'nin F-16 gibi bir vaadi Türkiye'nin veto yetkisini kaldırması için yetersizdir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.